Evet, İzmit Gebze'den gelen Spring'imiz arkadaşlar. Gebze'den Yavuz Bey bayramın üçüncü günü Murat Ustam'ın dükkanına geldi. Bakalım şimdi arabada neler yapacağız. Ustam merhabalar, nasılsın?
Merhaba abi. Abi el freni salsaydın.
El frenini salıyorsun Yavuz Bey. Kardeş hoş geldin. Hadi. Şimdilik kardeşimin arabasına başlayacağız. Ne var ne yok bir deneyeceğiz. Ona göre değerlendireceğiz.
Ha.
Evet arkadaşlar, Spring'e gresörlük takıyoruz. Hani ya bazı arabalara olmaz diyenlere, bazı arabalara bunu takamazsınız ya olmuyor diyen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç Spring on dokuz E. Yavuz Bey plakanızı çekiyoruz ama.
Çekebilirsin abi, sıkıntı yok.
Ha, seni de çekelim. Gör.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Yani bizim sistemimiz bu arkadaşlar. Biz bütün mekanik, bakın bu sistem, direksiyon sistemi mekanik olan bütün araçlara uyumlu. Uymayacak diye bir kanun yok. Yeter ki insanoğlu istesin. Matkabını deliyorsunuz. Şimdi bazıları şunu söylüyor. Ya içine çapak gitmiyor mu? Gitmez o çapaktan. Hiçbir şey olmaz. Aha. Deldik. İşi Murat Ustam biraz daha hızlı yapıyor. Ee, kılavuzu da şeyle açtığı için matkabını açıyor, daha rahat oluyor. Hızlı bir şekilde. Ya güzel bir sistem. Bak bu yemin ediyorum. Şimdi direksiyonun yüzde otuz daha yumuşak olacak. Bu yumuşaması demek senin uzun yolda daha rahat gitmeni sağlayacak.
Evet abi, aynen.
Direksiyon kutusunu nereden deleceğiz Murat Ustam?
Abi şurada yeri var.
Bir göster ustam.
Gel Ergin abi. Az lambayı yaksana abi, telefon lambasını.
Bakın arkadaşlar.
Dur dur az. Şurası abi bak.
Springlere, springlere bura değil mi?
Bak delim bak ha. Delim.
Renault'lara, şeylere, Toroslara farklı değil mi Renault'lara?
Renault'unki farklı. Orasınki farklı.
He, springlere bakın buradan deliyoruz.
Bitti.
Evet, deldik arkadaşlar ve içi de bomboş. Gördüğünüz kadarıyla. Hemen Murat boş gibi mi?
Evet. Bitti.
Kılavuzunu açtık. Yani anlatırken ben basit anlatıyorum. Bazıları diyor ki Ergin abi çok kolay anlattın diyor. Yemin ediyorum işi yapmaya kalktığınız zaman gerçekten sistem çok basit. Yani bunu para karşılığı yapmak mesele değil. Önemli olan yaptığımız işten memnuniyetlik meselesi.
Bayramın üçüncü günü arkadaşlar. Ee, biz gene aynı kelimeyi kullanıyoruz. Bilgi paylaştıkça güzeldir diyoruz. Bazıları bize diyor ki bunları yayınlamanız doğru değil diyor. Niye diyoruz? Ya herkes her şeyi öğrendiyse biz nereden ekmek yiyeceğiz diyor. Bu işten ekmek yemeyin arkadaşlar. Bu işten vatandaşa yardımcı olarak fayda sağlayalım. Derdimiz o. Yani adam, vatandaşın direksiyonu yumuşak olsa, rotu beş ay fazla gitse, bir sene fazla gitse ne olur?
Abi adamın rotu bozulmasın, başka arızadan gelsin.
Tabii. Ya rot bozulmasın. Rot niye bozulsun? Arkadaşlar bir de bu yanda kaldı. Bunu da böyle Murat Usta. Eğer rotlarınızda boşluk varsa, lastikleri de patlamışsa, bunları değiştirmeden bu işi yapmanın manası yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Doğru mu Murat Usta?
Evet abi. Bastın ya boşa gider.
Tabii.
Şimdi öyle yaptık abi. Yok abi.
Yağlama işini?
Ya, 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 ya basması bir şey yok, bas.
Tamam o zaman yağlama işini sonra mı yapacağız?
Yok abi, arka dingil geleceğim abi.
Murat Ustam bu deldiğin yer neresi?
Arka dingil.
Arka dingil diyoruz. Bakın bu springlerde genelde bu on dokuzlarda falan da oluyor bu arkadaşlar. Murat bu torsiyon oluyor değil mi?
Evet abi.
Şimdi bunu böyle Murat Usta'ma teyitle konuşuyorum ki herkesin bilgisi olsun diye. Bunun faydası ne Murat?
Abi içeride bilye var. Bilyaları alacağız. Esnemesi daha güzel olacak.
İçi bomboş ya lan. Hort etti bak, fark ettin mi?
O işte içi, yağlayacağız da içini.
Şimdi desene bu bir kilo gres yiyecek bu araba.
Yani.
<laughs> Arkadaşlar bu yapılan sistemler basit ama önemli şeyler. Yapılmadığı zaman zor şeyler. Yani üç gün sonra sizin bu torsiyonunuz bile dağıttığı zaman ustalar diyor ki senin torsiyonun dingilin sökülmesi lazım, aşağı inecek. Dünya masraf. Ama buraya takılan bir gresörlük sizin aracınızın ömrüne ömür katıyor.
Bir süspansiyonu rahatlaştıracak.
Süspansiyon değil mi? Tabii.
Arka grafikten gelmiş, tapadan gelmiş. Ama en tapadan gelmiş.